Gerçek sevgi, seni olduğun gibi kabul eden, değiştirmeye çalışmayan sevgidir. Yanında durmasını bilen değil, ne olursa olsun senin yanından gitmeyen kişidir. Güvende hissettiren, eksik hissettirmeyen, ben değil, biz diyebilen kalp. Sevgi, hediyelerle değil, gözlerle konuşur. Sözlerle değil, hislerle anlaşılır. Ve en önemlisi, sevgi önce kendimizle başlar. Kendini sevmeden bir başkasını sağlıklı sevemezsin. Kendini bilmek, sınırlarımızı bilmek, sessizliğimize saygı duymak ve neyi hak ettiğimizi unutmamaktır. İlişkide sevgi, birlikte büyümek ve gelişmektir. İş hayatında sevgi sadece başarı değildir. Saygı, destek ve birlikte başarma duygusudur. Ailede sevgi ise koşulsuzca kabul görmek, hata yapılsa bile sevgiyle karşılandığı yerdir. Bazen bir sessizlikte, bazen bir omuzda, bazen ben buradayım demeden bile yanındadırlar. Gerçek sevgi her yerde karşınıza çıkabilir. İş hayatında, bazen tesadüfle, bazen tek bir bakışla, hatta sürpriz bir şekilde aynı meslekten biriyle. Çünkü kalplerin buluşabildiği yerin kuralı yoktur. Gerçek sevgiye rastlamak hayatımızın en nadir ve en değerli karşılaşmalarından bir tanesidir. Çünkü gerçek sevgi görünmez bir bağdır. Mesafe ile kopmaz, zamana direnir.